<laughs> Arkadaşlar şimdi Eskişehir'e geldim. Bursa'yı bitirdik. Şu an Eskişehir'deyim. Şu şekilde Royal Apart diye bir yere geldim, öyle söyleyeyim. Porsuk Çayı'na ve Espark'a çok çok yakınmış. Çok şirin güzel bir yere benziyor. Ayrıca girer girmez şöyle şirin bir köpek karşıladı bizleri. <laughs> Merhaba. Senin adın ne bakalım? Adı neydi bunun?
Barney.
Barney. Merhaba Barney, ne haber? Selamlar. Selamlar. <laughs> Çok tatlı bir köpek arkadaşlar. Burası da dediğim gibi Royal Apart olarak geçiyor. Çok şık, çok güzel bir yer. Yani internetten araştırdım, araştırarak geldim, öyle söyleyeyim ben size. Olur da Eskişehir'e yolunuz düşerse şuradan dışarıdan da göstereyim ben size. Royal Apart diyerek geçiyor arkadaşlar. Tam Espark'ın arka sokağında kalıyor, öyle söyleyeyim. Gelip kalabilirsiniz. Daha odayı görmedim. Dediğim gibi odayı da ayrıyeten bakacağım. Orayı da ayrıyeten kısa da olsa bir video olarak atarım sizlere. Merhaba bu. Barney. Pardon, özür dilerim Barney. Aman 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 aman, korkuttu bizi. <laughs> Korkuttu. <laughs> Barney hem kendi korktu, bizi de korkuttu. Barney. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Çok tatlı. Geldi buraya, önüme yattı. <laughs> Pofuduk pofuduk, tüylü tüylü bir şey. Barney. Barney. Hey. Barney. Barney. Bakar mısın? Barney. <laughs> Çok tatlı ya. Evet arkadaşlar, apartımıza geldik. Bakın yerler tertemiz. Ayrıyeten burada bir adet mini fırınımız var. Elektrikli buzdolabımız var. Bu şekilde çok şık bir lavabomuz var. Ayrıyeten burada lavabo, tuvalet ve banyo arkadaşlar. Burada bir adet odamız var. Bir adet çift kişilik odamız. Sağ olsun bayağı büyük bir oda verdi bana. <laughs> Burada da oturma odamız var arkadaşlar. Şu şekilde bakın televizyonumuz. Ayrıyeten bir de balkonumuz var arkadaşlar. Burası da balkonumuz şu şekilde. Gerçekten çok şık bir oda vermiş. <laughs> Sağ olsun. Yani gerçekten çok güzel bir oda. Evet. Burada bir gün dinleneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi akşam vakti <clears throat> aparta yerleştim ve dedim çarşıya yakın olduğu için Espark tarafına gidiyorum. Karnım aç, bir şeyler yiyeceğim. Büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, Eskişehir'in sokaklarında geziyoruz. Bakın şurada çok değişik bir sokak var. Lambalar asmışlar yukarıya, sokağın karşısına. Şimdi Espark'a doğru gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Espark'a varmak üzereyiz, öyle söyleyeyim ben size. Yaklaşık birkaç dakika kaldı diyebilirim. Buradan zaten gözüküyor. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Burada tramvay hattının yolu üzerinde bir alışveriş merkezi Espark. Yani burası Eskişehir'in merkezi bölgesi oluyor diye tahmin ediyorum. Evet. Dediğim gibi bir şeyler yiyeceğim. Sonra aparta geçeceğim. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Espark'ın yanından gidiyoruz. Öyle söyleyeyim, yürüyoruz. Porsuk Çayı'na doğru. Tramvayı takip edin dediler. Tramvayı takip edin. Şöyle bir yere geldim arkadaşlar. Burası da ahşap yakma resim sergisi diyor. Atilla Özer karikatürlü evmiş burası da arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Burası da ayrıyeten Espark'ın arka tarafı. Bu şekilde heykeller falan koymuşlar. Çeşitli motifler. Ayrıyeten Espark'ın önünde şu şekilde bir direkt tarzı bir şey gördüm arkadaşlar. Bayağı da uzunca ve bayağı da değişik bir yapı, öyle söyleyeyim. Burayı da çekmek istedim sizler için. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Akşam vaktinde buradan tramvaylar geçiyor. Tam Eskişehir'in merkezindeki heykellerin oraya geldim, öyle söyleyeyim. Orayı size arkadaşlar, heykelin bulunduğu Eskişehir'in merkezine, yani göbeğine geldik. Az da olsa dediğim gibi vaktimiz var. Az da olsa göstermeye çalışacağım size. So, şöyle bir heykel yapıtı yapmışlar arkadaşlar. Burası da Eskişehir'in tam göbeği, tam merkezi oluyor diye biliyorum. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Şimdi Eskişehir'in çarşısına geldim, öyle söyleyeyim. Eskişehir'in çarşısından hemen arka tarafı da Porsuk Çayı'ymış. Olmadı, kararımı değiştirdim. Şimdiden çekeceğim Porsuk Çayı'nı. Akşam vakti de güzel oluyor dediler. Onu sordum. O yüzden hep beraber göreceğiz. Evet. Çarşının ortasından geçen tramvay arkadaşlar. Burada da canlı müzik yapıyor arkadaş.
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı Ayrılık geldi başa, katlanmak.
Arkadaşlar şurada çok güzel bir yapay heykelden ışıklandırmalı bir şey yapmışlar, öyle söyleyeyim. Yapay havuz gibi. Şöyle çekmek istedim ben de bunu.
Evet, burası Eskişehir'in tam göbeği arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size. Bu şekilde şuradan tramvay gidiyor Eskişehir'in tam merkezinden, çarşısından. Arkadaşlar Porsuk Çayı'nın caddesine, yani sokağına girdim, öyle söyleyeyim. Şimdi sizlere akşam vakti de olsa Porsuk Çayı'nı az da olsa göstermeye çalışacağım. Porsuk Çayı'nın ortasında hatırladığım kadarıyla çok çok önceden gelmiştim. Asker bir arkadaşım vardı, onu ziyarete gelmiştim burada. Oradan hatırlıyorum. Porsuk Çayı'nın içerisinde gezen botlar vardı. Evet arkadaşlar, burası Porsuk Çayı'nın hemen kenarı, öyle söyleyeyim ben size. Şu an herhangi bir aktivite yok burada. Yani burası dediğim gibi. İki tarafı da çarşı buranın. Karşı taraf da çarşı, bu taraf da çarşı. Kafeterya, bar tarzı yerler var. Burası da Porsuk Çayı. Evet arkadaşlar, burası Porsuk Çayı Köprüsü'ndeyiz şu an. Porsuk Çayı Köprüsü'nden karşı tarafa geçeceğiz. Bakın iki tarafı da Porsuk Çayı. Öyle söyleyeyim ben size. Altından dediğim gibi <clears throat> gündüzleri hatırladığım kadarıyla çok eski zamanda, yani bir yaklaşık bir 7-8 sene önce gelmiştim. Buradan sandallar falan geçiyordu. Sizleri gezdiriyordu. Ama şu an herhangi bir aktivite gözükmüyor. Evet, Porsuk Çayı'nın yanından öyle geze geze gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi burada genelde gençlerin olduğu, gençlerin işte restoranlarda, kafelerde oturduğu bir yer, bir bölge. Eskişehir zaten ağırlık olarak genç takımı, öyle söyleyeyim. Yani daha çok genç kesim yaşıyor burada. Üniversiteden dolayı. Evet arkadaşlar, Porsuk Çayı'nın bulunduğu diğer köprüye geldik, öyle söyleyeyim. Burası da Porsuk Çayı'nın bulunduğu diğer köprü. Burada çok güzel fotoğraf kareleri çekebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim ben size. Hatta ben de şimdi bir fotoğraf karesi alacağım burada. Evet. Bu şekilde bir yer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da Porsuk Çayı Köprüsü'ydü. Karşı taraftan bu tarafa geçtik. Bu şekilde bir yer. Hemen yan tarafta da <clears throat> park alanı var. Çocukların, gençlerin gelip de oynayabileceği alan, park alanları, banklar, oturma yerleri. Böyle bir yer. Arkadaşlar şu gördüğünüz yerde sokakta barlar sokağı oluyor. Bakın şuradan başlıyor. Bayağı bir uzunca bir yol, öyle söyleyeyim ben size. Buradan başlıyor. T ileri sona kadar gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Aynı şekilde şu cadde de aynı şekilde. Barlar sokağı arkadaşlar. Böyle bir yola girdim, öyle söyleyeyim. Burası hem tramvay yolu oluyor. Şöyle ışıklandırmalı yerlerde, banklarda insanlar bekliyor. Yanında son. Böyle bir yer. Bu şekilde bir yer arkadaşlar burası da.